Başbakan Binali Yıldırım AK Parti grup toplantısında çiftçilere ve üreticilere yönelik müjdeler verdi. Başbakan Yıldırım iki bin on altı yılı için Anadolu kırmızı sert ekmeklik buğdayın alım fiyatını ton başına dokuz yüz on lira olarak belirlediklerini söyledi. Başbakan Yıldırım bu fiyata kaliteye göre yüzde yediye kadar ilave prim uygulanacağını, bundan böyle Toprak Mahsulleri Ofisi'nin ürün alımlarında üreticiden ton başına kestiği boşaltma ücretini de kaldırdıklarına dikkat çekti. Türkiye'nin önemli bir tarım ülkesi olduğunu belirten Yıldırım, tarımsal gelişmede çiftçiler için yeni açılımlar getirdiklerini ifade etti. Çiftçiye bayram müjdesi de veren Başbakan Yıldırım, ülke genelinde bugünlerde hububat hasadı devam ediyor. Toprak mahsulleri taahhütname ile alımlarına başladı. Ofis bir buçuk ay içerisinde iki yüz elli bin ton buğday alımını gerçekleştirdi. Çiftçilerimiz ürünlerini Toprak Mahsulleri Ofisi'ne satmak isterse ürün bedellerinin tamamını bayramdan önce peşin alabilecek dedi. Binali Yıldırım uluslararası piyasaları yakından takip ettiklerini belirterek üreticilerin fiyatlardan memnun olması dolayısıyla toprak mahsullerinin şu anda devreye girmediğini, gerekirse gireceğini belirtti. Yıldırım, bazen fiyat açıklamak gibi açıklamamak da bir politikadır, gerekliliktir. Fiyat üreticinin lehine ise fiyat açıklamanın bir anlamı yoktur ifadesini kullandı. Yıldırım, tarım arazilerinin miras yoluyla bölünerek parçalanmasının önüne geçen düzenlemeleri gerçekleştirdiklerini de dile getirdi.